Evet evet biliyorum. Hoş geldiniz.
Öncelikle e, bizi ilk dakikadan bugüne kadar e, sürekli takip eden, arayan sevgili Cumhurbaşkanımıza ve e, Dışişleri Bakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Uydu telefonundan sürekli beni bir kapatıyor diğer arada.
Hı
Şirketimizin kaptanlarına çok teşekkür ediyoruz ve aileme şu an kavuşacağım inşallah. Türkiye'ye ayak bastım, Türk bayrağını gördüm, mutluyum. İnşallah diğer arkadaşlar da en kısa zamanda e, ailelerine kavuşurlar.
hı.
E, bu kadar. Ben
Tekrar geçmiş olsun. Ee, uzun bir yolculuk yaptınız. E, Gemi seyir esnasında da hepiniz zorlu süreçler yaşadınız.
doğrudur.
O ilk andan kısaca bahseder misiniz? E, nasıl gerçekleşti? O tehlike anından biraz bahseder misiniz lütfen?
Şimdi e, e, şöyle bir durum var.
Furkan Bey, kameralara bakarak lütfen.
E, şimdi ilk alarm geldiği zaman e, bizim önceden yapılmış olan drilllerimiz oluyor. Yani ta- talimler yapıyoruz. Bu talimler, prosedürlerimiz var yani.
Hı hı.
İlk alarm geldiği anda e, bunun talim olmadığı bir anonsu da geçti ve hepimiz apar topar bir şekilde Citadel dediğimiz geminin emniyetli bölgesine doğru direkt e, inmeye başladık.
Hı
Yani alabildiğimiz ne alabiliyorsak işte o anda acil durumda alıp oraya geçtik. Emniyetli kapılarımızı, balistik kapılarımızı kapattık. Orada yardım beklemeye başladık.
hı. Sonra gemiye bindiler anladığımız kadarıyla. Kaç kişilerdi?
Doğrudur. Ee, sayılarını veremeyeceğim çünkü hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ee, o konular hakkında da çok fazla bir şeyim yok. Zaten içerideydik. Ondan sonra gittiler, çıktık.
Hı
Yani daha doğrusu bizi şey yaptılar, ayırdılar.
hı.
Onlar arkadaşlarımızı götürdü.
Hı
Üç kişi kaldık. Biz de emniyetli bir yere en kısa zamanda gemiyi getirmeye çalıştık.
hı.
Allah'a şükür de getirdik.
Peki geminin sistemlerine bir hasar verdiler mi? Seyir zor muydu? Ne yaşadınız gemiyi yürütürken?
Ee, doğrudur. Yani ufak tefek şeyler oldu. Şu anda o hasarlar destek ekibimiz tarafından gideriliyor.
Hı hı
Destek ekibimiz tarafından gideriliyor. Şu anda her şey e, yani şirketimiz nezdinde düzeltilmeye başladı.
hı hı.
Yaralarımızı sarmaya başladık.
Ee, peki o anda korsanlar size ne söylediler? Yani e, davranışları nasıldı? E, sizden bir kişi hayatını kaybetti. E,
Onun üzgünlüğü içindeyiz. Çok da e, yoğunluktan dolayı, şeyden dolayı çok fazla bir şey de hatırlamıyorum. O an o sıcaklığıyla zaten yetkili makamlara bilgileri verdim. E, benim başka da söyleyeceğim bir şey kalmadı. Aileme inşallah hayırlısıyla kavuşacağım.
Bir arkadaşınız hayatını kaybetti galiba.
Sağlık durumunuz nasıl?
Başınız sağ olsun.
Evet, evet, evet.
O hadiseyi anlatır mısınız?
Sağ olun, sağ olun.
Gördünüz mü? Nasıl hayatını kaybetti?
Ee, yani şimdi o çok acı bir şey. Burada da anlatmak istemiyorum. Aileler var. Lütfen onu sormayın. Çok rica ediyorum arkadaşlar.
Sağlık durumunuz nasıl efendim?
İyi bir hafif yaralanmam var. Ee, bu şeyden onların kestikleri delikten çıkarken.
hı,
Onun dışında başka bir şeyim yok. Sağlığım yerinde çok şükür.
hı.
Zaten ya, ekipler de baktılar.
Çok son soru. E, Cumhurbaşkanı'yla da konuştunuz. E, ne söyledi size?
Doğrudur.
E, nasıl bir yardım getirileceği konu?
Allah ondan razı olsun. Ee, sürekli takip etti. dört ya da beş kere. Bir keresinde de konsolosla beraber baş konsolos, konsolos diyorum pardon.
Hı, Müdür.
E, Baş Büyükelçimizle beraberken de aradı, iletişim kurduk kendisiyle. Halimi hatırımı sordu. İnşallah e, arkadaşlarımızı da geri getireceğini söyledi kendisi. Yani e, getirmeye çalışacağını söyledi. Allah ondan razı olsun. Bize çok ilgilendi. Sürekli e, uydu telefonunu özellikle e, arayıp da durumumu sordu, gemiyi sordu, nasıl olduğumuzu sordu. Yani kendisi çok ilgilendi bizimle. Allah ondan razı olsun. E, çok teşekkür ediyorum buradan da kendisine.
Göreviniz neydi?
Ben geminin üçüncü zabitiyim. E, üçüncü zabit olarak görev yapmaktaydım.
Teş-
Yani dördüncü kaptan diye biliyorlar Türk tabirinde.
Çok teşekkür ediyoruz.
kırk iki yıldır bu işi yapıyorum. Yani ezberlemişim aşağıları. Bütün kadrom gidince mecburen iş başa düştü. İşte birkaç gün uyumadan gemiyi kurtarmaya çalıştık.
E, siz de o an oradaydınız.
Kurtardık daha doğrusu.
E, ne yaşadınız? O an biraz detay verir misiniz?
İlk Süvari Bey makineye yol vereceğini, saldırı başladığını söyledi. Tam yolu verdik.
Hı hı.
Yani bugüne kadar te tersane döneminden beri verilmemiş olan e, limitleri çıkarıp tam yol verdik. yüz dört R P M'e yirmi iki buçuk falan yapıyordu. Ama bir on beş dakika sonra yakaladılar. El, e, sürat botları sanırım yirmi altı yirmi yedi knot. Bizi iskele taraftan yakaladılar. Şeyi attılar, merdiveni güverteye çıkıyorlar. Yükseklikte on on beş metre. Ondan sonra aşağı indi süvari ve ikinci kaptan. Hemen dümen dairesine kendimizi kilitledik. on iki milimetrelik sacımız var. Onunla kaldık ama böyle korku filmi gibi ateş ettiler devamlı kapılara. Takır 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 tarıyorlar. Balyozla vurdular saatlerce. Hemen hemen beşi altı saat, yedi saat böyle indiyor içerisi. En sonunda taş motoruyla kesmeye başladılar. Ufak bir yere kaçınca bilinçsizce böyle ateş etti herkes kaçışırken. Allah rahmet eylesin, Azeri ikinci mühendisimiz öldü. Ondan sonra şeyi büyüttüler. Baktık içeri iyice giriyorlar. Ben halatlardan yukarı çıkıyorum. Orada menol vardı. Bir boşluk vardı. iki iki buçuk metre. Oradan aşağı düştüm, öyle kurtuldum. Üstüne de deliği menolün halatlarla ördüm. Göremedi beni. Sonra on, diğer arkadaşları aldılar, götürdüler. Yarım saat sonra falan onlar gittikten sonra ben çıktım. Normal operasyonu yaptım. Makineyi hazırladım.
E, sizi bilerek mi gemide bıraktılar yoksa görmedikleri için mi?
Yok, yok bulamadılar. Sormuşlar, bu, tekrar aramamışlar. Ondan sonra o iki kişi bırakmışlar. Zaten kalan iki kişi de yaralıydı.
Hı hı.
Biri
Peki daha sonra gemiyi idare etmek e, zor muydu?
Bildiğimiz iş olarak herhangi bir sorun olmadığı için tek başıma kaldım tabii. Biraz uykusuz, yorgunluk, stres, korku, heyecan. Ama işte zorluk olmadı. İşimizi yaptık.
O ilk etapta ailenizle iletişim kurabildiniz mi? Var mıydı bir irtibat?
İlk önce gemiyi kurtardık ve ondan sonra yolda yol verdikten sonra ailemle irtibat kurdum. İnşallah bu geride kalan e, fidye istedikleri e, rehin alan arkadaşlar da kurtulur. Çok sevdiğim arkadaşlar Mustafa Kaptan olsun, Melih Kaptan olsun, Doğan Can olsun, e, Gökay, Alper olsun, hepsi zabit olarak. Hepsi mürettebat, çok kalite mürettebattı. Uyumlu çalışıyorduk. Ailelerine Allah sabır versin. İnşallah en kısa sürede onlar da kurtulurlar.
Görevim makine dairesinde zaten yağcı olarak görev yapmaktayım. Böyle zaten gereken her şeyi dördüncü kaptanımız, baş mühendisimiz söyledi. Ha, ben ayrıca hükümetime çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanıma, Dışişleri Bakanlarımıza. Ayrıca Gabon'daki büyükelçimize ayrıca çok çok teşekkür ederim ki bize her dakika yanımızda oldu. Yani hastaneye giderken ben hastaneye gittim, parçayı aldılar. Sürekli yanımdaydı. Ona ayrıca teşekkür ederim. Durum bu zaten. Hani çok da konuşulacak bir şey yok. Şu anda on beş ki on beş arkadaşımız esir. Hani fazla konuşunca aslında onların ailelerine daha fazla iğne batırmış oluruz acılarına. O yüzden bence bu kadar yeter diye tahmin ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun tekrar.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Evet, şu anda ilk denizciler.